Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün uzun aradan sonra yeni bir video atıyorum. Arkadaşlar bugün Find the Floppa Morphs oynayacağız. Yani floppaları arkadaşlar, map'teki floppaları bulacağız arkadaşlar. Hemen şöyle play diyoruz. Evet arkadaşlar, şu anda mekanımıza geldik. Şimdi arkadaşlar buradan floppaları nerede bulacağız derken şurada bir floppa buldum. Hiç istemeden buldum. Neyse direkt alalım. Ee, bunları alabiliyor muyuz? Yok. Tamam, bulamadığımız için alamıyoruz. Şöyle normal floppaya morph dedik arkadaşlar ve normal bir flop olduk. Bunların çok güzellerini de bulmaya çalışacağız. Şimdi başka nerede güzel bir floppa vardır? Bakalım bakalım. Aa tamam, bir tane de böyle kız gibi olan bir floppa bulduk arkadaşlar. Şunu da morph diyelim. Tamam. Kravatı var böyle. Arkadaşlar şu an hala arıyorum. Şurada bir merdiven mi var? Ben mi öyle görüyorum derken harbiden merdiveni bulduk ve bu şeytan floppayı da aldık. Bu galiba nadirmiş. Bakalım. Bu hard. Bu cidden nadir bir şey bulduk arkadaşlar. Bu da bayağı oldu. Şuranın içinde bir şey yok. Tamam. Ana o ne? Şurada da bir tane parlıyor. Onu da hemen alalım arkadaşlar. Direkt şuradan koşma tuşuyla gittik. Ee, I am not floppa. Bu da mı nadir? Bu pek de nadire benzemiyor. Easy'miş. Yine de deneyelim arkadaşlar. Şöyle kalpli kalpli bir floppa olduk. Suyun içinde kesin vardır. Olmama ihtimali yok. Ve burada bir tane floppa mı bu? Evet. Water floppa'yı da aldık. Bu da easy'miş ama yine de dönüşelim. Şöyle her bulduğumuza dönüşerek ilerleyelim arkadaşlar. Diyeceğim de insan nasıl geri dönüşeceğim ya ben? Burada yani insan olmadan nasıl gidebilirim derken şuranın ucunda bir tane var. Hemen reset atalım, onu almaya gidelim. Arkadaşlar yolda gidiyordum, bir bakayım dedim de şurada dan ben cube. What the? Arkadaşlar Tom oyunundaki ben olduk şimdi. Ben ama floppa hali. Oha çok değişik. Neyse güzel duruyor la bu. Arkadaşlar şimdi söylediğimiz yere geldik. Şu üste çıktık ve Klon Floppa'yı da aldık. Hemen buna da bakalım. Klon Floppa neredesin? Klon Floppa aşağılarda mı? Ben mi göremedim? Yo, aşağılardaymış. Hard. Cidden güzel bir tane daha floppamızı yakaladık. Floppa nasıl merdivenden çıkıyor anlamadım. Neyse boş verin, orayı çok düşünmeyelim biz. Derken Şef Floppa'yı bulduk. Bunu da hemen şöyle morph yerinden. Şef şef şef. Şefim neredesiniz? Şefim burada, easy'miş. Şef. Aha elimde oklava gibi bir şey var işte. İsmini hatırlayamadım. Döveceğim bunu hepsiyle. Arkadaşlar buradan bir yere gösteriyor ve burada bir şey var. Alabilir miyiz? Şöyle. Aha Big Floppa. Alabildik. Ne kadar büyük ki bu. Big Floppa. Cidden nadire benziyor. Bayağı bir büyükse güzel olur da. Toplayamıyorum galiba. Big Floppa nerede arkadaşlar? Ben mi körüm? Ha Big Floppa buradaymış. Ben körmüşüm. Oha bayağı büyüdük cidden. Neyse hemen şuralara da bakalım. King Floppa ne yapıyorsun? Selamünaleyküm. O ne? Bu alınıyor mu? Ama King Floppa düzelemiyor. Yere düştü mü? Oha. Sonic Floppa olduk arkadaşlar. Oha. Arkamızdan yıldırımlar falan çıkıyor. Sonic. Sonic'in Floppa hali. Mükemmel ya. Arkadaşlar şu anda bunu neden merak ettim bilmiyorum ama tek merak ettiğim bir şey var. Eğer Floppa'yken E-danca basarsak ne olur? Ne yapıyor lan bu? Hoptek hoptek oynayalım.
Arkadaşlar şuradaki eve de girdik. Ee, burada da bir doktor floppamız var. Hemen bunu da alalım. Medium zorluktaymış. Direkt önümüze çıktı. Doktor Floppa olarak gezmeye devam ki. Şimdi a sıkıştım. Neyse şurada bir yerde vardır be. Aha arkadaşlar gördünüz mü? Hadi oraya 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 oraya. Şimdi nereden çıkabiliriz? Şu taşları takip edelim ve galiba şuradan bir çıkış yolu var. Önce ağaca basacağım. Sonra zınk zınk diye çıkacağız. Belki burada da bir şey vardır. Gözden kaçırmayalım. Burada arkadaşlar bunların hepsini bu videoda toplayabilir miyiz bilmiyorum. Belki de toplayabiliriz. Ve buraya geldik. Burada ne bulacağız? Burada King Floppa. Oha! Arkadaşlar çok havalı değil miyiz? Şöyle bir King Floppa'mızı takalım. Kral olduk arkadaşlar. Bundan sonra bize hükmedecekler. Şuradakini de alalım. Unicorn Floppa. Oy, unicorn da yakıyor ha. Medium'muş bir de. Üf, fenayım. Adopt Me'deki unicorn pet gibi oldum. Arkadaşlar şu anda toplamadığımız yedi tane kaldı. Baby Floppa'yı toplamamışız. Ee, <laughs> kakalı Floppa'ları toplayamamışız. Ee, çimenlerdekini ve taşlardakini, başka çikolatayı toplamışız. Çikolatalı olanı. Neyi toplayamadık? Builder'ı toplayamamışız. Bir de galiba Round Floppa. Yo, bunu toplamışız. Biz bunu nerede topladık ya? <laughs> Ben hiç hatırlayamadım. Aa, bu arada Gold Floppa'ya nasıl toplayabilmişiz? Benim hiç haberim yok. Burası yanlış mı gösteriyor ya? Neyse burası galiba yanlış gösteriyor, bilemeyiz. Ama şimdi bizim tuvaletli bir yere gitmemiz lazım olabilir. Çünkü arkadaşlar bize lazım olan şey kakalı bir, neydi ismi? He, floppa. Hmm, burada bu. Aa, biz buraya nasıl gelmedik? Arkadaşlar şöyle hemen kakalı floppamızdan da olalım. Kafamızda kaka var. Bir şey olmaz. Biraz kokarak gezeriz o kadar. Da sorun olacağını düşünmüyorum. Şuralardan da gezelim. Baby Floppa'yı da bulduk. Şu anda açmadığımız bir tek arkadaşlar Grass ve Stone. Aynen. Bir de Builder. Tamam, bunları da bulursak hiçbir sorun kalmayacak. Şuralara yine zıplayalım. Grass burada olabilir mi diyeceğim. Arkadaşlar karakterden koku gelmeye başladı. Değişik değişik kokular geliyor. Korkuyorum ya. Arkadaşlar bu arada buradaki taştaki Stone Floppa'yı da görmüş olduk. Ve şu anda çok az kaldı galiba. Şimdi Grass Floppa'yı nereden bulabiliriz? Bayağı bir gezmemiz gerekecek gibi duruyor. Derken tam bunu derken arkadaşlar şurada bir şey gördüm ben. Ve o da Grass, Grass aynen, tamam doğru söyledim. Yanlış söylemişim gibi oldu. Grass Floppa'mızı da aldık. Şu anda tek tek bakalım. on altıda yirmi bir diyor ama biz bence hepsini topladık. bir, birde bir, ikide iki, üçte üç, dörtte dört, beşte beş, altıda altı, yedide yedi, sekizde sekiz, dokuzda dokuz, onda on, on birde on bir, on ikide aa, on ikide on bir, on üçte on iki, on dörtte on üç. Tamam, bunlara da bakarız. Böyle böyle saymaya artık gerek yok. Bunların da hepsini zaten topladık.
Sadece ama sadece arkadaşlar Builder kaldı. Ve onu nereden toplayabileceğimiz hiç hakkında hiçbir fikrim yok. Arkadaşlar ben döndüm dolandım yine buraya geldim. Şu eve baktım, şu eve baktım, şu eve baktım. Her tarafa baktım, şu eve de baktım. Yani bir tek şöyle yukarılara falan hepsine baktım da bunun yukarısına çıkıp geri iniyorum yanlışlıkla. Heh. Ana! Cidden burada mıydı? Tek bakmadığım yer burası olabilir. Kafayı yiyeceğim. Son floppamızı da aldık arkadaşlar. Şu anda galiba bütün floppaları topladık. Aynen builder'ı da topladık. Şöyle yavaş yavaş arkadaşlar hepsini şöyle tam şu ortaya gelelim. Hatta evin içinde gösterelim arkadaşlar. Bütün floppaları deneyelim. Şöyle şuraya oturalım. Arkadaşlar hatta şurada değil. Şöyle yemek yerken gibi. Şimdi baştan başlayalım arkadaşlar. Normal floppamız on üzerinden sekiz. Ee, mister mister Floppa on üzerinden yedi sekizi var bunun da. Aynısı. Baby Floppa mükemmel arkadaşlar. Küçücük boyu var. on üzerinden dokuz. King Floppa bize arkadaşlar artık hükmedeceğiz biz onlara. on üzerinden on. Kakalı Floppa on üzerinden üç olabilir. Çünkü biraz kokutuyor ve cidden çok kötü kokuyor. Enna Floppa hmm, normalinden aynısı ama sadece kalpleri var. Çok da bir fark olmadığı için on üzerinden yedi vereceğim. Chef Floppa bu, bu elimizdeki insanları böyle dövebileceğimiz için on üzerinden on veriyorum. Grass Floppa çok bir şey yok gibi duruyor. O yüzden on üzerinden üç veriyorum. Stone da aynı şekilde on üzerinden üç. Water Floppa arkadaşlar boğulmuş gibi duruyor. Masmavi, o yüzden on üzerinden sekiz. Çikolatlı arkadaşlar Floppa on üzerinden yedi alır. Builder on üzerinden yedi alır. Çünkü bunun da e, çekiciyle insanları dövebiliriz. Sonic Floppa arkadaşlar kesinlikle on üzerinden on. Hem saçı çok güzel hem de yıldırımları. Doktor Floppa arkadaşlar yani bilmiyorum. Bence bir on üzerinden altıyı alır. Unicorn Floppa cidden çok güzel duruyor arkadaşlar. on üzerinden onu alır. Big Floppa mükemmel arkadaşlar. on üzerinden dokuz. on vermek istemedim. Ben Küp kesinlikle on üzerinden elli arkadaşlar. Round Floppa bu da on üzerinden elli arkadaşlar. Mükemmel. Şu yakışıklılığa bakın ya. Şu yakışıklılığa bakın arkadaşlar. Böyle yakışıklı floppa bulamazsınız. Şimdi de arkadaşlar sırada klon floppa var. Biz böyle bir palyaço olduk. on üzerinden yedi. Bu çok çok güzel. Çok havalı. O yüzden on üzerinden arkadaşlar altmış veririm. Ve en son olarak arkadaşlar gold floppa var. Bu da güzel duruyor çünkü parıldıyor ve as yani çok güzel bir altın rengi var. Sapsarı. Buna da on üzerinden on veriyorum. Şöyle arkadaşlar normal karakterimize geçip bitirelim. Hep bir yanda arkadaşlar şöyle normal karakterimize geçtik. Arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun. Uzun bir süreden sonra yeni bir video attım. Yani atıyorum. Umarım beğenirsiniz. Ee, umarım da güzel bir video çıkarabilmişimdir. Görüşürüz.